Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün iğneden tığa bir örnek yapacağız. İnşallah güzel bir örnek yapacağız. Örneğime geçmeden önce ülkemizin dört bir yanı cayır cayır yanıyor kızlar. Kahrolmamak elde değil, gerçekten elde değil. Şöyle bakıp o yanan ağaçlara, o köylere, o köydeki insanların hayvanlarına, televizyondan seyrettiğim kadarıyla bilmiyorum, insan kahroluyor. Bir ağaç kaç yılda yetişiyor. Bir gelen felaket neredeyse diğerini kapatıyor diyebilirim şöyle bakınca. Allah'ım bundan beterlerinden saklasın. Rabbim başı demeyeceğimiz yükü yüklemesin bize. Dualarımızla inşallah dünya dua üstüne bu felaketleri başımızdan def etsin. Orada ölen insanlarımız var. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Kalanlarına Allah sabır versin diyorum. Şimdi modelimizin yapımına geçelim. Bu yazmamıza yapacağım modeli patlıcan moru bir yazma, pembe ile sarı çiçekleri var içinde. Bu iplikleri kullanacağım. Şimdi modelimi göstererek inşallah yapımına geçelim. Evet, oya bu şekilde. Böyle kayaların kenarına böyle yelpazeler bir iğne oyası modeli vardı. Ben o iğne oyası modelini bu şekilde tığa çevirdim. Tığ oyası da güzel oldu. Dediğim gibi ister yazma kenarlarında ister havlu kenarlarında kullanabileceğiniz güzel bir model oldu. Yapabileceğiniz havlu kenarlarına, yazma kenarlarına. Şimdi şuradan hemen yapımına geçelim. Şöyle şu ara kısmına kaç tane tığ battısı yaptım. Bakın iki kayanın arasına ben normalde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane tığ battı bıraktım. Buradan kaç tanesini yapmışım? bir, iki, üç. Şöyle dört. Dördüncü tığ battımızı yaptık. Tığ battıları ikişer zincirle yapıyoruz. beş taban tığ battısını iki zincirle yaptım. altı, yedi. Bakın ara kısmına yedi tane tığ battı yaptıktan sonra buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip aynı yere tığımı batıyorum. Aynı yere battıktan sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sıradakine batıyorum. bir, üç zincirimi çektim, sıradakine batıyorum. iki, bir, iki, üç zincir çekiyorum. üç, bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. dört, Şöyle beş. beş tane tığ battı da buraya yaptım. Buradan şimdi buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Şuradaki en baştaki tığ battının içerisine tığımı batıyorum. Tığımın ucu ince olduğu için yirmi numara tığlarımı bulamıyorum. Bununla yaptım ama fırtıyor ikide bir de. iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Dönüyorum. Bakın şu alt kısımdan tığımı batıp buraya kapatıyorum. Buraya battıktan sonra şimdi bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Yine sıradaki tığ battıların içerisine hem zinciri alıyorum hem alttaki tığ battıya batıyorum. üç zincirimi çekip şöyle alttan batıyorum. üç zincir çekip tekrar sıradakinin altından battım. Bakın burada bir tane daha var şu uç kısımda. üç zincirimi çekiyorum. Uç kısımdakine de bu şekilde batıyorum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Buradaki en son tığ battım içine yuvanın mı diyeyim, tığ bat bir türlü getiremedim. İçerisine battım. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekip dönüyorum. Şu aradan tığımı batıp kapatıyorum. üç zincirimi çekip sıradaki yuvaların içerisine batıyorum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Dönüyorum. Tekrar baştaki zincirin içerisine batıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekip dönüyorum. İç kısımdan girerek buraya batıyorum. üç zincirimi çekip Sıradaki yuvaların içerisine batıyorum. İki tane kaldı zaten. Buradan bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Dönüyorum. En son yuvaya batıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Tekrar dönüp bu ara kısma şöyle batıyorum. Bu şekilde battıktan sonra tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Burada bir tane yuvamız kaldı. O bir yuvanın içerisine batıyorum. Tekrar üç zincir çekerek dönüyorum ve en sonuncu yuvaya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Bu yuvanın bu şekilde içinden tığımı girip sonuncu pimpiriyi buraya yapıyorum. Buradan bir, iki zincir çekip aynı yere tığımı batıyorum tepe kısmına. Bir zincir çekiyorum, hemen dip kısmına battım. Bir zincirimi çektim, hemen sıradaki araya battım. Buradan bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip aynı yere batıp buraya bir yuva yapıyorum. Hatta buraya beş değil de altı zincir çekelim. altı zincir çekip batıyorum. Bir zincir çekip sıradaki araya battım. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki araya batıyorum. Şimdi buradan bir, iki tane zincir çekip sıradaki tığ battının içerisine tığımı batıyorum. iki zincir çekiyorum, sıradakine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, ara kısmını bu şekilde yedi tane yaptıktan sonra iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekip aynı yere batıyoruz ve tekrar şuradaki yapmış olduğumuz kayayı kuruyoruz. Sabitledikten sonra bakın şu aradaki çekmiş olduğumuz altı tane zincirin şöyle kenar kısmından batarsak daha iyi olur. Kenar kısmından batıp buraya hemen bir zincir çekiyorum ve ipimi uzatıyorum. Pipet hemen alıp pipete takıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane pipeti taktıktan sonra tekrar buradan girip kapatıyorum. Bir tane şöyle küçük örümcek yapıyorum. Küçük örümceği yapıp buradan bakın şu dip kısma, şu dibe değil de hemen ikincisine tığımı batıyorum. Bir ikinci tığ battıya tığımı battım. İkinci tığ battıya tığı battıktan sonra şöyle çıkarıyorum pipetimi. Arasına bir tane zincir çekiyorum ve sıradaki hemen ilmeğe batıyorum. Bir zincir çekiyorum, sıradakine batıyorum. Aralarına birer zincir çekerek en başa kadar geliyorum. Evet, birer zincir çekerek en başa kadar geldikten sonra bakın bir zincir de buraya çekiyorum. Hemen şu dip kısımdan şöyle tığımı batıyorum ve dönüyorum. Buraya döndükten sonra bakın buradan şuraya zincir çekmiyoruz. Şu ilk araya batıyorum. Böyle kapatıyorum. Kapattıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Sıradaki araya tığımı batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Sıradaki araya tığımı batıyorum. Her araya beşer zincir çekerek batarak oyayı tamamlayacağım. Evet, bakın şu en son şeyin arasına batmayacağız. Örümcekle ilmeğin arasına batmayacağız. Buradan direkt ne yapıyorum? Sıradaki tığ battının içerisine tığımı batıp içerisinden çıkarıp iki tane zincir çekip buradan bitiriyorum. Şöyle bitirelim ve uç kısmını yakalım. Daha sonra şuradaki zincirleri, kenardaki zincirleri tığınızı şöyle takarak düzeltirseniz ütülemeden önce buralar daha düzgün duracaktır.
Bakın motif bu şekilde gayet kolay yapabileceğiniz, kolayca yapabileceğiniz şöyle güzel bir örnek. Dediğim gibi ters tarafından düzeltip ütüyü de basarsanız gayet güzel ve hoş olabilecek bir örnek. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.